Hücre içerisinde nasıl bir enfeksiyon oluşturuyor, hücrenin içerisine nasıl giriyor, hücre içerisinde neler yapıyor ve hücre dışına nasıl çıkıyor, onu kısaca anlatmaya çalışayım. Şu görmüş olduğunuz yapıyı hücre olarak kabul edecek olursak virüs hücre yüzeyindeki bulunan reseptöre bağlanıyor. Bu reseptör A C iki reseptörü. A C iki reseptörüne bağlandıktan sonra virüs hücre içerisine giriyor ve hücre içerisine girdikten sonra genetik materyalini hücrenin içerisine, yani sitoplazmaya bırakıyor. E, sitoplazmaya bırakılan virüsün genetik materyali bir messenger R N A gibi davranıyor ve hızlı bir şekilde virüse ait on altı tane yapısal olmayan proteini sentezlettiriyor. Bu yapısal olmayan on altı protein kendi arasında tekrar bir etkileşim kuraraktan burada D M V olarak ifade ettiğimiz Double Membrane Vesicle denilen bir yapıyı oluşturuyor. Bu yapının özelliği nedir? Bu yapının özelliği şudur. Bu yapı virüse ait bütün proteinlerin, virüse ait genetik materyalin tamamının sentezlendiği yerdir. Bir nevi virüsün fabrikası gibi davranıyor hücre içinde. Yeni sentezlenen virüse ait proteinler, e, genetik materyal, endoplazmik retikuluma, sonrasında da ercik yapısı dediğimiz bir yapıya iletiliyor ve burada yeni virüsler oluşturuluyor. Yeni oluşan virüsler Golgi kompleksi dediğimiz yine hücremizde var olan bir yapının aracılığıyla hızlı bir şekilde hücre dışarısına gönderiliyor. Yeni, yeni oluşan virüsler tekrar yeni hücreleri, enfekte olmayan hücreleri, hatta enfekte olan hücreleri tekrar tekrar enfekte edebilme yeteneğine sahip. Kısaca virüsünle ilgili, virüsün hücre içerisindeki davranışıyla ilgili bilgi vermeye çalıştım. Daha sonraki videolarda da virüsle ilgili başka bilgileri de paylaşmaya devam edeceğim.